Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir D B D videosundayız ve bu bölümde de çok böyle nadir kullanılan avantajları göstereceğim. Bununla ilgili bir video yapmıştım, hatırlıyorsunuz. Bu da ikinci videosu. Seri hoşunuza gitti. Bunu böyle küçük bir seri olarak e, devam ettirmeyi düşünüyorum. Yani meta avantajlar dışında bu avantajlar da çok az kullanılıyor. Şimdi avantajlarımıza geçelim. İlk avantajımız arkadaşlar değerleme. Mücadeleye üç nişanla başlıyoruz. Bu avantaj sandık açıldıktan sonra kullanabiliyorsunuz. Sandık açılmışsa arkadaşlar nişan harcıyorsunuz. Yani bir nişan gidiyor. O sandığı bir defa daha arayabiliyorsunuz. Ve sandık karıştırma hızın yüzde seksen, bakın yüzde seksen çok hızlı. yüzde seksen daha fazladır. Hemen hızlı bir şekilde eğer birisi aramışsa bile, bir müttefikimiz aramışsa bile sandığı direkt bir şekilde tekrar kurcalayabiliyorum. Ama tabii o da değerleme avantajını kullandıysa e, arayamıyorum. Güzel bir avantaj. Yağmur sezgisiyle biliyorsunuz. Çok güzel gidiyor aslında. Ama pek kullanılmayan bir avantaj. Diğer avantajımız aldatmaca. Koşarken bir dolapla etkileşime geçmek, bulunduğun yerde üç saniyeliğine arkadaşlar yüksek ses bildirimi tetikleyecek ve herhangi bir çizik bırakmayacak diyor. Yani koşarken dolabın yanından geçiyorum. Ka- açısı önemli burada. Ee, yapacağınız açı, dolabı kullandığınız açı. Tam katilin görmeyeceği bir noktadan hızlı bir şekilde kapağı açıyorsunuz. Yani koşarken dolabın yanından geçiyorsunuz. Açıyorsunuz kapağını, basıyorsunuz. Dolaba girmiş gibi böyle bir ses bildirim geliyor ve kapılar açılıp kapanıyor. Siz dolaba girmiş sanıyor. Dolabı açıyor ama siz oradan çoktan gitmiş, olu- gitmiş oluyorsunuz. Çok güzel bir avantaj. Özellikle aldatmaca, hızlı ve sessiz ve bodoslamayla da çok güzel gidiyor. Bu da aslında çok kullanılmıyor. Tabii ki bunu kırk saniyede bir kullanabiliyorsunuz. Tetikleniyor. Güzel bir avantaj. Katilin kafasını karıştırmak ve takımımıza zaman kazandırmak için güzel bir avantaj. Diğer avantajımız Quentin'in avantajı. Bunu neredeyse kullanan hiç yok ya. Gerçekten. En az kullanılan avantaj olabilir. Tüm jeneratörler ona, onarıldığında yüz yirmi sekiz metre yakındaki çıkış kapıları gözüküyor. Çıkış kapılarını açarken halen yüz yirmi sekiz metre yakındaki kurbanlar da gözüküyor. Yani onlar da görebiliyor sizi. Aç gözünü etkinken çıkış kapılarını yüzde on beş daha hızlı açıyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi. yüzde on beş gayet hızlı. Dirençle birleşirse daha da güzel olabilir. Ee, bu özellikle bazı haritalarda tabii kapı, kapı bulmak, ya böyle zaman zaman kapı bulmak bazen zorlaşabiliyor. Hani hem arkadaşınızı sizi görmesi için ve sizin de tıpkı mesela katil sizi kovalarken en azından kapı, kapıların nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Hani size en yakın kapıya doğru kaçarak şansınızı deneyebilirsiniz. Güzel bir avantaj ama dediğim gibi sık kullanılmıyor. Diğer avantajımız fırsat penceresi. Kate'in çok güzel bir avantajı. Özellikle zayıf olduğunuz bir harita varsa, zayıf olduğunuz haritada bu avantajı kullanmanızı tavsiye ederim. Paletleri yıkılabilir duvarlar atlama noktalarını gördüğünüz için en azından hani böyle kafanızda, böyle zihninizde e, daha rahat oturabilir. O haritayı daha kolay öğrenebilirsiniz bu avantajla. Ve kollama esnasında palet düşürülür veya bir yerden atlanırsa fırsat penceresi yirmi saniye boyunca bekleme süresine giriyor. Tabii ki bir pencereden atladığımızda ya da bir palette kaydığımızda sürekli fırsat penceresi gözükse hangi paletin kırılmadığını görebilirsiniz. Direkt oraya bir şekilde e, oraya koşabilirsiniz. Çok güçlü olurdu. Güzel bir avantaj. Bu da çok sık kullanılmıyor ama güzel olduğunu düşündüğüm avantajlardan bir tanesi fırsat penceresi. Kate'in avantajı.
Bu, bu şekilde arkadaşlar avantajlar. Tükete, bizi tüketen bir avantaj yok. Win torbası, dört ayak üzerine kıvrak, ani depar, hit parça gibi herhangi bir bizi tüketen bir avantaj yok. İkinci şansımız olmayacak yaralı olduğumuzda ama sorun değil. Amacımız zaten bu bölümde en az kullanılan, en az tercih edilen avantajlarla oynamak. Bu seri zaten hoşunuza gidiyor arkadaşlar. Şöyle hemen hazır verelim ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Ve Kömür Kulesi'ndeyiz arkadaşlar. Macmillan. Güzel bir harita. Yukarıda bir sandık olması lazım. Hemen bakalım oraya, bir sandığımız var mı? Tepede. Aha, açıyor bile birisi sandığı. Bir dakika kankam. Sen onu bir kere aç. Aha, kim geliyor? Bir dakika. Nemesis geliyor vallahi. Aa, bunda büyük ihtimalle şey var bu arada. Hemen ben de karıştım orayı be. Ee, hepimiz de buradayız. Çok büyük ihtimalle şey var. Herkesi görüyor ya. Oyun başlar başlamaz. O avantaj olabilir. Hop güzel. Fenerimizi de aldık abi. Harika harika. Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Abi. Oo, yapıştırdı direkt. Arkadaşlar kaçı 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 farklı jeneratörlere. Acaba yıkımı var mı bu arada? Bakayım. Yıkımı yok, güzel en azından. Be- belki flash yapabiliriz. Flash deneyeceğim. Aa, o da flash deneyecek. İki kişi flash denerse arkadaşlar kaybederiz. Ee, o yüzden bir yandan jeneratörler yapmamız gerekiyor. Bir yandan da bir kişinin flash yapması yeterli yani. Şöyle belki dikkatini da- dağıtabilirim diyecektim. Dağıtamadım. Oo, kötü oldu bu. Bu, bu biraz üzdü bu. Bu biraz üzdü. Peki şu tepeden biraz daha şey yaparsa şuradan bir ışık tutabilir miyim acaba? Sürünse şuraya doğru. Belki tutabiliriz. Bekle bekle orada. Kal orada kardeşim. Hadi be. Tutturmadın amısız abi. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. İki kişi de flash bekliyor Allah'ım. Hadi be. İki kişi de fail olduk ama. Flash bekliyor ama. Şöyle. Hop. Onu astı abi. Çok sıkıntı oldu şu an bu. Bu gerçekten büyük sıkıntı oldu. Onu oradan uzaklaştırmaya çalışacağım. İnşallah bana gelir. Olabildiğince uzaklaştırmaya çalışacağım onu oradan. Hemen şöyle yapacağım. Oo, vuramadı. Güzel güzel. Biraz dikkatini çekmem lazım. Oradan gelmedi. Şimdi oradan geldi. Hop. Güzel. Aa, vallahi bunu beklemiyordum açıkçası. Hop şöyle fake atayım. Güzeldi. Pencere fake'ini verdikten sonra. Güzel. Aa, oraya doğru gitti. Beni niye bıraktı? Aa, bırakma beni. Küserim. Küserim. Bir kere şimdi sandığı araştırdık ya arkadaşlar. Bir sandık daha şey yapabiliriz. Araştırabiliriz. Belki anahtar falan, bir yandan da jeneratörü yapmamız lazım bu arada. Bunu kovalayacak yine. Şimdi bu elde fener bulmam çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü... Aa! Aa! Bir dakika. Aman Allah'ım. Abi ben kör etmiştim aslında onu. Allah Allah. Aslında ben kör ettiydim onu, biliyor musun? Hop, bu yumruk vuracak bu arada. Evet, yumruğu vuracak. Abi silahım düştü bu arada. Franklin varmış. İşin kötü tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bende şey yok. Ee, fenerimi geri almak istiyorum. Ona da yapıştırdı. Ee, kum torban vesaire ona benzer bir avantajımız yok. Neyse sorun değil ya. Bu sorun değil. Zaten sarı fener yarısına da gelmişti. Buraya doğru mu geliyor? Galiba buraya doğru geliyor. Eyvah, biraz kötü oldu bu.
Yes abi. Abi bu zombinin vurması çok daha kötü oldu ya. Gerçekten çok şanslısın sen var ya. Yemin ediyorum şuraya bakar mısın ya? Zombi düşürdü arkadaşlar bizi bu arada. Hay Allah kahretmesin ya.
İkili combo.
Hop iki jeneratör. Oo, iki jeneratör arda arda patladı. Beni bekliyor burada. Abi bu kadar şanssız olamayız ya. Zombi var ya bütün olayı bozdu biliyor musun? Oradaki bütün chase'i bozdu zombi ya. Bir dakika fake şöyle yapalım abi. Güzel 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 güzel. Ona yapıştırdı ama yapacak bir şey yok kardeşim. Şöyle öncelikle kendimizi... Baksana hepsi. Aa. Şuna bakar mısın abi? Hepsi bana geliyor. Zombilerin. O elemanda kendini kanıtla da varmış bu arada. Arkadaşlar birbirimizi hemen iyileştirebiliriz aslında biliyor musunuz? Hemen iyileştirin abi beni. Adam iyileştir. Şimdi aşağı gideceğim. Tekrar mahzene gidip orada sandık var ya. O sandığı iki kere kurcalamak istiyorum. Çünkü totem var mı? Yok. Bu arada orada totem oluyor bazen. Efsun totem falan oluyor. Hemen iki kere kurcalayalım. Belki anahtar falan buluruz. Bu işimize de yarayabilir. Buradaki palet çökmüş bu arada. Galiba şey kovalatıyor hala onu. Claudette kovalatıyorsun. Aa burada bir sandık var. Hadi bakalım ne çıktı? Hop anahtar. Medkit çıktı. Hadi bakalım tekrar araştıralım. Bu hızlı araması da çok iyi ya. Bu çok uzun arıyor ya, böyle hızlı hızlı arıyor ya. Bu çok iyi. Ne çıktı? Toolbox çıktı. Hmm, şöyle bırakalım. Aşağıdaki sandığı da arayacağım şimdi. Peki bu sandıktan ne çıkıyor? Hadi bakalım. Yalnız Claudette var ya o kadar iyi oyaladı ki. Abi yine mi yeşil şey çıktı? Neyse. Onu alırız ya. Ya da elimizde şey kalsın. Medkit kalsın. İyileştiririz zaten. Toolbox hemen bitiyor ya. Hadi bir anahtar bir şey çıkmadı mı? Oğlum ne var ya? Alet tamirci açacağız buraya, oto tamirci. O kadar çok tamir çantası çıktı ki. Neyse sonuç olarak avantajları sonuna kadar kullandık arkadaşlar. Dibine kadar kullandık avantajları, güzel. Şöyle bununla oturalım abi. Kendini kanıtla da var ya bunda. Hızlı hızlı yaparız. Buraya doğru geliyor bu arada. Hay Allah kahretmesin ya. Pop atacak galiba buna. Yok atmadı. Ha onu bekliyor, onu bekliyor. Bunu hemen yapmam lazım. Aç gözünüyle kapıyı hızlı bir şekilde açmamız gerekiyor. Şimdi oraya desteğe de gideceğim. Bakalım neler olacak. Şu Billy asarsa bir kere sorun değil bak. Billy bir kere asması hiç problem değil şu an. Hadi adrenalin patladı mı? Hadi bakalım. Hop. Kimseye adrenalin patlamadı abi. Bakın kapılar nerede? Güzel kapılar yakın. Hemen hızlı bir şekilde aç gözünün avantajını kullanarak kapıyı da açalım. Oradaki kapıyı da açabiliriz. Dur bakalım neler olacak. Merak ediyorum. Onunla getirdim abi. Ee, oradaki kapı hangisini şey yapabiliriz? Bir dakika. Hmm. Buraya daha yakın gelir. Buraya daha yakın gelir abi. Bunu kurtarmamız lazım bu arada. Bir dakika bir dakika bir dakika. Onu da kurtarmamız gerekiyor bu arada. O adamı da kurtarmamız lazım çünkü onun son asılışı. Ona bir body block bir şeyler yapmamız gerekiyor. Kankam gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Buraya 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 buraya. Gel gel çabuk. Koş koş koş. Arkandayım kardeşim, arkandayım. Koruyorum koruyorum koruyorum. Koruyorum Mayday. Tamam önüne çıktım önüne çıktım önüne çıktım. Güzeldi güzeldi güzeldi.
Kaç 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 kaç. Hop. <laughs> Win torbası be. Win torbası gücü be. Katil küstü yemin ederim. Hayata küstü. Hop kaçtık. <laughs> Claudette çok iyi oynadı. <laughs> Bir de elinde aşıyla kaçıyor abi. Adamın bir de elinde aşı var ya. Çok tatlı oynadı gerçekten. Mükemmel oynadı abi adam. Bunlar da kaçtı güzel. Aç gözlüğü de kullandık. O diğerini de kullandık. G G. Claudette kimdi? Claudette'e bakayım. Var ya harbi helal olsun kardeşim. Kim bu Claudette? Bakalım Solveig çok iyi oynadı. Gerçekten muazzam oynadı G G. Değerlemeyi de kullandık. Aldatmacayı da kullandık. Aç gözünü de kullandık. Fırsat penceresi zaten hep aktifti. Çok güzel bir maçtı. yirmi beş K'da puan yapmışız bak. Güzeldi. O kadar oyalatamadık katil ama yine de iyi puan. Ve laboratuvardayız arkadaşlar. Bu arada saçlarım biraz ıslak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kötü bir görüntü olmuş olabilir. Burada bir sandık vardı diye hatırlıyorum. Evet. Aa, totemi de burada. Aa. Size bir şey söyleyeyim mi? Buraya mı geliyor acaba? Aşağıda birisini kovalıyor abi. İlk defa burada bir totem spamlı görüyorum bu arada. Bu bunu şu an ilk defa görüyorum. Allah Allah, çok garip. Bakalım, umarım tek yeme değildir ya. Hemen yanındaki sandığı da şey yapacağım bu arada. Ee, karıştıralım bakalım ne çıkacak. Bir bakalım medkit. Bari güzel bir şey verse ya. Hep mor şey veriyor, kahverengi veriyor. Mor dedim, acaba mor bir şey mi gelecek? Ağzımızdan mor çıktı. Allah seni kahretmesin. <laughs> Yine bak kahverengi verdi. Güzel abi. Totemi hemen bulmamız çok iyi oldu. Bakalım yıkımı var mı? Ölümsüz mü gitti? Tamam, güzel. Bilmiyorum o neydi. Umut yiyen de olabilir, yıkım da olabilir. Bilmiyorum ama devam edelim. Birisini kovaladı bıraktı galiba bu arada. Harika, bir tane can bitti bile şu an. Peki önüne atlamadık mı şöyle? Nerede vallahi bilmiyorum. Bir dakika. Oo, bir saniye, bir saniye. Neler oluyor lan? Bir dakika, şöyle bir kandırmaca yapsak şuna. Ah be, düştü. Elodie düştü arkadaşlar. Mayday. Oo, şöhret budalası var. Şöyle, hadi be. Aslında var ya, kurtarabilirmişiz biliyor musun onu? Ona bir operasyon gerçekleştirip. Oo, hadi canım, önüne çıktım. Sen şaka yapıyorsun ya. Sen şu an bana şaka yaptığını söyle. Arkadaşlar bu o kadar kötü oldu ki bu. Yemin ediyorum oradan geliyor galiba. Bir dakika bakayım. Aynen abi, oradan geliyor. O kadar kötü oldu ki şu an. Yemin ediyorum. beş yüz I Q bir şey oldu şu an bu. Hala tek yemem var bu arada. Hala tek yemem var. Birazdan bitiyor. Tek yemem. Buradayım hala. Tamam, tek yemem bitti en azından. Sopayla vurabilir. Güzel. Şuna bir kandırmaca yapabilir miyiz acaba? Şuradan bir tane dolap bulsam. Bir dakika bir dakika. <laughs> Onu da yapabiliriz galiba. Ha, gelmiyor, bıraktı. Arkadaşlar adam pes etti yine abi. Köşeye geçti, duvara ağlıyor şu an burada. Kim kırdı bu çocuğun kalbini? Üzüldü abi. <laughs> Baksana adam köşeye. Başladı da yapacağınız oyuna. Bıraktı adam oyunu. Kardeşim küsme be. Olur olur böyle olur.
Sıkma canını, şey unutursun. Büyüyünce bir geçer. Neyse gidiyorum ben. Ve Ayazyer çiftliğindeyiz arkadaşlar. Güzel bir harita. Bakalım hemen sandığımız var mı? Totemimiz var mı? Hemen etrafa şöyle hızlı bir şekilde göz atalım. Hemen burada bir tane jeneratör bulduk. Yoz koymamış. Bakalım ruin var mı? Ruinimiz de yok. Harika. Çok iyi. Şu an tek ihtiyacım olan bir sandık karıştırmak istiyorum. Hadi bakalım ne bulacağız burada? Hop. Yine mi mor abi? Hiçbir şey bu karıştırma. Bu yağmacı sezgisi olmadığı sürece. Gerçekten çok sorun ya. Hiç güzel eşya vermiyor biliyor musun? Bak sarı bir şey verdi toolbox. Hmm. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu base'e asmaya gelirse çok güzel. Hadi getir base'e getir onu. Astırmayayım oraya. Buradan getirse bir palet smash atardık ama getirmedi. Katil kim bu arada? Göremedim katili. Hani bir sesi geliyor ama bir şeyler oluyor ama kim olduğunu anlayamadım. Geldim kardeşim, geldim. Hiç merak etme. Tam zamanında buradayız. Hemen iyileştirelim. Kovalıyor. Kim o? Aa, Ghostface hem de. Açtı mı? Güzel açtı. Abi biliyor. Tamam. Bu Kate biliyor ya. Gamer Girl. Ah be, onu o şekilde düş. Neyse de canı sağ olsun. Canı sağ olsun. O güzel bir paletti biliyor musun? O şekilde düşecek palet değildi. Şimdik. Avantaj olarak neyi var abi? Çanağı var. Bu aklımızda bir kere. Çanağı var. O biraz kovalatsın. Aha buraya mı geliyor? Vallahi buraya geliyor galiba. Hop. Allah ne oluyor lan? Ah, ağzının üstüne vurdu paleti. Aslında çok gereksiz o, o şekilde palet vurmam ama ya açıkçası vurmak istedim ya ağzının üstüne bir tane. Orada bekliyor, o jeneratörü yapacak. Bu beni görmezlik açacak mı bakalım? Açarsa çünkü hemen açmak açacağım onu. Bakalım. Kimseye göremedi. Aralardan geçiyor bak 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 aralardan. Hemen hemen açacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde açtım mı bunun hiçbir özelliği kalmıyor. Yani çok kolay aslında bunu counterlamak. Güzel bir tane daha etti. Acaba bir sandık daha ka- Nerede düştü o? Aa, base'e götürebilir, base'e götürebilir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Base'e götürebilir. Bir dakika, buraya gelir mi o? Buraya gelir mi? Aa, buraya getirsene oğlum, base'e get. Base'e getirmedi. Yani oradan gerçekten base'e asmıyorsun onu. Sana da helal olsun. Bu arada buradaki sandığı ben mi açmıştım? Bir dakika, burayı da bir karıştıralım abi. Arkadan geliyor bu arada. Karıştır Allah karıştır, bakalım ne çıkacak. Aa, fener buldum. Güzel. Yeşil fener bulduk en azından. Güzel bir eşya ha. Yani yeşil fener bayağı iyi. Nereye doğru gidiyor? Kime gidiyor? Ah be hacı abi be. Neyse bu. Oradaki palet öyle düşmezdi ama. Canı sağ olsun. Onu kıracak çok kötü oldu ya. Mahzendeki bu palet canavar abi. Çok hızlı düşüyor paletlere. Buraya dönü dönüş yapabilir. Bakalım. Aslında buraya dönmesi lazımdı. Ve garip bir şekilde dönmedi. Hmm. Palet, e, flash save, flash save, flash save, flash save, flash save. Lütfen oraya alma, lütfen oradan alma. Allah seni alma. O şekilde alma, o şekilde alma. Piu. Piu. Yapamadık piu piu. Peki bizim bunu, bunu bize ah be çanak vuracak buraya değil mi? Kesinlikle abi. Ben olsam vururdum.
O bana vurmayacak. Ona, oraya vuracak. Hop, hayatını söndürdü jeneratörün. Sıfıra çekti abi <laughs> jeneratörü. Bende sayılı gün yok, o yüzden pek şey yapmayacağım oraya. Win torbası mı attı? Evet, win torbası attı. Biraz buradaki jeni bitirelim bir abi. Ona vuracak bir tane. Bunu campleyecek büyük ihtimalle ama nasıl bir oyun yapabiliriz şimdi? Sayılı günümüzün olmaması çok kötü oldu şu an burada. İkinci faza girmeden almam lazım onu bu arada. Maalesef. O, ona mı vurdu? Bana vurdu değil mi? Bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu. Bunu şimdi o kadar oyalayamayacağım burada ama. Yani oyalayabildiğim kadar oyalayacağım arkadaşlar. Oo, çok güzel oldu oradan vuramaması bana. Harika oldu. Hemen şuraya gideceğim abi. Buraya gitmem lazım. Ama buradaki paletleri de emükledik ya. Hepimiz yaralıyız şu an, çok riskli. Hiç kum torbam mum torbam yok ama bunu yapmak zorundayım ya. Bunu bitirmek zorundayım abi. Bunu hemen yapmamız lazım. Bunu bitirip birbirimizi iyileştirirsek ka- kazanırız abi oyunu. Güzel, durum resetledik gibi arkadaşlar. Ee, süper. Medkit de iyileştiriyor beni bu arada. Helal olsun be sana. Hadi bakalım. Çok güzel abi. Durumu resetledik. Feng'i kovalıyor. Bakalım neler olacak. Ege yapıştırdı. Arkadaşlar geldim geldim. Düşme sakın, düşme düşme. Arkasındayım. Onu mu gördü? Onu gördü bu sefer de. Çalıların arasında gözükmüyorum şu an adeta. Kamuflaj hop, onu da yapıştırdı. Onun ikinci asılışı olabilir bu arada. Beni de görmüş olabilir. Şöyle eğilelim, bekleyelim bakalım. Abi orada düşmemesi lazım. Orada düşerse bak Mahsem. Oo, çok güzel fake attı bu arada ya. Tebrik ediyorum. Çok iyi fake'li gerçekten. Ters köşe yaptı ona. Bakalım nereye gidiyor. Tam arkalarındayım arkadaşlar. Problem yok. Problem yok. Problem yok. Problem yok. Hadi be. Çok geç kaldım ya. Çok geç kaldım arkadaşlar. Allah astı lan. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi astı abi. Vallahi astı, yalan yok. Hop. Hmm, ona vuracak. Onu kurtar, çabuk kurtar, çabuk kurtar, çabuk kurtar. Bana geliyor mu? Bana gel lütfen, bana gel ya. Teşekkür ederim bana geldiğin için. Hop, oraya gidecek geri. Hmm. Süper süper süper. Kurtuldu mu onlar? Kurtuldu mu? Çok iyi. Kurtulduysa çok iyi. Abi burayı terk ediyorum şimdi. Ee, kapattık çünkü orayı. Arda arda iki defa atladık ya. Oradaki palet kırıldı. Abi bir dakika. Oğlum kimse niye jeneratör yapmıyor arkadaşlar? Hadi ben flash save yapacağım. Siz ne yapıyorsunuz? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Geldim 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 geldim. Hadi. Gözükmüyor ki abi. Neresi önü neresi arkası hiç göremiyorum. İkinci asılış mı? Bu arada oradaki jene devam etmemiz lazım ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Oradaki jene tekrar pop atacak. Oraya giderken ben hemen bunu alacağım şimdi. Bunun uzaması lazım buradan abi. Koş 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 koş. Eyvahlar olsun. Vallahi eyvahlar olsun. Biraz tahrik etmemiz lazım.
Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oraya gitti. Eyvah. Bir dakika, onları abi ölmemesi lazım onları. Asarsa bitti oyun direkt. Hepsini çünkü D tuk o ikisini de. Dur bakalım neler olacak. Dur bakalım, çok merak ediyorum abi. <laughs> Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Abi sıkıştırmamız lazım bunu burada. Bunu burada sıkıştırmamız lazım. Wiggle, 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 wiggle yapıyor mu acaba wiggle? Oğlum wiggle yapmıyor bu. Wiggle, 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 wiggle. Çabuk çabuk attı attı attı. Üç kere vurdu. Ee, aa. Sen şaka yapıyorsun. Sen şu, neyse o bitirir onu. Nasıl atamadı abi? Üç kere wiggle yap. Üç kere hit aldı. Herhalde başta wiggle yapmamış olabilir ya, emin değilim. Neyse onu bitirsin abi. İnşallah bitirir ama ona vakti yetişmeyecek ya. Tekrar çanak atacak. Şu an biraz sattık gibi oldu oyunu. <laughs> Bakalım neler olacak hiç bilmiyorum. Kurtardı beni. Oraya çanak attı. Buraya geri dönecek abi. Vallahi arkadaşlar şu an ne olacak hiçbir fikrim yok, bilmiyorum ama o jeneratörün hayatını söndürdük. Şu an kendimizi tekrar iyileştirmemiz lazım. Kapıyı falan hızlı açıyorum. Şu an aç gözünü falan çok güzel iş yapabilir. Ee, görelim bakalım neler olacak. Adama dedim hemen gel şuradaki jeneratörü yapmamız lazım dedim. Hemen işaret yaptım. Bayağı da ilerletmiş jeneratörü ha. Abi çanak çok güzel bir avantaj değil mi ya? Gerçekten muazzam bir avantaj. Buraya mı geliyor? Aga buraya geliyor galiba. Şöyle yapacağım. Fake atacağım. Dur dur dur. Açacak mı dolabı bakalım, dur dur. <laughs> Dolaba da baktırdık serseriye. Abi toparlanmamız lazım. Arkadaşlar şu an bunun dikkatini çekmem gibi. Hala beni arıyor orada. Şapşik. <laughs> Oğlum buradayım buradayım. Şşş. Alo biz mi köylü? Buradayım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hop. Oradan geldim. O paleti yıkması lazım ya. Güzel, bizimkiler şu an güzel vakit kazanıyor. Güzel, kör ettik. Aa, kapak burada. Kapak burada arkadaşlar, kapak burada. Oğlum yapın şu jeneratörleri hemen ya. Hemen yapın şu jeneratörleri lütfen, gözünüzü seveyim. <laughs> Arkadaşlar bunlar ne yapıyor burada? O jeneratörü yaptırmayacak ama bize ya. Bir dakika, peki şu değerleme avantajıyla bir sandıktan anahtar bulup oradan tek başımıza atlamadık mı arkadaşlar? Ama işte önce sandık bulmamız gerekiyor. Acaba bir dakika, mahzendeki sandığı açtık mı ya? Açmış mıydım mahzendeki sandığı ben? Aha! Ödümü patlattı serseri. Ödümü patlattı abi. Böyle bir şey yok ya. Aa, sen şaka yapıyorsun. Eyvah, Noed'i yedik. Noed'i Noed'le geliyor galiba. Arkadaşlar neyse, şansımız yok bugün ha. No, şansımız yok ol, olmayabilir bugün galiba. Aa, Noed'i yokmuş bu arada. Bir dakika, Noed'i yokmuş. Aa, palet de duruyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir fake daha attırabiliriz buna bence.
Hop. Dolaba bak, dolabı kontrol et, dolabı kontrol. Aha, kapaklı kapıları görüyorum abi. Kapıları görüyorum, kapıları görüyorum, kapıları görüyorum, kapıları görüyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana bunlar body block falan atarlarsa inşallah şu kapı. Aha o kapı. Abi çabuk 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 çabuk. Hemen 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 body block atmanız gerekiyor. Nerede abi? Saldı beni. Tamam geldim geldim geldim. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Hakkınızı helal edin. Şöyle biraz kör edeyim seni. Hop hadi bakalım, geçmiş olsun. Ana, anahtar da bulmuşlar ha. Anahtarı da bulmuşlar. Neyse bir kaybımız var arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Güzel oyundu, G G. Artı ikimizi de aldık güzel. Yavaş yavaş kırmızı ranka doğru geliyoruz. Ranklar yine arkadaşlar gökkuşağı gibi. Bir tane beş var. Sarı var, yeşil var, mor var. <laughs> Hangisine? Oha adam otuz k puan yapmış anasını. Nasıl yaptı bu puanı abi? Bodoslama koymuş. Bak bende de kandırıkçı var ya. Aldatmaca. Çok komik ya. <laughs> İki kere yedi aldatmacayı. Çok güzel oldu. Devam edeceğiz arkadaşlar D B D videolarına. Sizler için çok az nadir kullanan e, avantajları kullandım bu videoda. E, bu seri hoşunuza gidiyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine aynı şekilde nadir az kullanan avantajları da göstereceğim sizler için. Çok teşekkür ederim. Daha fazla D B D videosu için de arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii ki eğer bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka D B D videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.